Üzerinde yaşam olan tek gezegen olduğunu bildiğimiz dünyada, bunca zaman geçmesine rağmen herkesi şaşırtmayı başaran olaylar yaşanıyor. Bugün sizlere, doğal olarak gerçekleşen veya insan elinden çıkan ve bizleri şaşırtan on bir görsel paylaşacağım. dört nokta elli dört milyar yaşındaki dünyamız, bu uzun süreçte pek çok farklı dönemden geçti. Bir yıldız gibi alev topu olduğu dönemlerden, soğuyarak buzul çağına giren dünyamızda, insanlık olarak sadece altı milyon yıldır yaşıyoruz. Bu altı milyonda ise dünyamıza geri dönüşü olmayan zararlar verdik. Peki bizleri hala şaşırtan ve çok büyük bir kısmına ayak dahi basmadığımız dünyada hala görmediğimiz ne kadar çok şey olduğunu biliyor musunuz? Bugün sizlere, dünyamızı hala çok da iyi görmediğimizi kanıtlayan on bir fotoğraf paylaşacağım. Hazırsanız birinci harika görselimizle başlayalım. Gün batımını hepimiz görmüşüzdür. Peki bu muhteşem görüntüyü uzaydan görme şansına eriştiniz mi? Şimdi ise çok şaşıracağınız ikinci fotoğrafa bakalım. Dünyadaki fırtınaların ne kadar güçlü olabileceğini kanıtlayan bir görsel. Görselde fırtınanın yolun yönünü değiştirdiğini görüyoruz. Bu fotoğraf çok şaşırtıcı. Danimarka ve İsveç arasındaki bir köprü, sonrasında tünele dönüşüyor. Bu görsel ise bitkilerin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. En ufak bir rüzgara bile dayanamayan karahindiba, suya karşı ise son derece dayanıklı bir bitkidir. Kaydırakta biriken karın bir kumaş gibi katlanabildiğini biliyor muydunuz? Tıpkı Avatar'ın efsane Pandora gezegeninde olduğu gibi, dünyamızda da karanlıkta parlayan mantarlar bulunur. Eğik yapısıyla ünlü efsane Pisa Kulesi'nin içi böyle görünüyor. Çok da özel bir yanı yokmuş gibi görünüyor değil mi? Kuzey ışıkları uzaydan tam da böyle görünüyor. Son derece nadir görülen bir beyaz gökkuşağı. Endonezya'da patlayan bir yanardağdan fışkıran mavi lav. Gün batımını bulutların hemen üzerinde gözlemlediğinizde böyle eşsiz bir manzara ortaya çıkıyor.